Evet, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıklamalarını getirdik ekrana. Aslında pek çok son dakikada verdi. Mesela asgari ücret meselesinde vergi dışı bırakalı 1,5 sene oldu dedi. Kemal Kılıçdaroğlu'nun vaatlerinden biriydi bu. Bunun yanı sıra 7500 lira üzeri maaş alanlara da bir müjdesinin olacağını söyledi. Kira fiyatlarına dair Cumhurbaşkanı bir mücadeleden bahsetti. Bu meseleyi çözeceğiz diyor. Bu arada şimdi bir yandan asgari ücret vergi dışı bırakıldığını 1,5 yıldır Cumhurbaşkanı hatırlatmışken biz de hep bizi izleyen izleyicilerimiz, her zaman takipçimiz olanlar bilirler. Asgari ücret ne olacak? İşte bu vergiler nasıl olacak diye hep konuştuğumuz bir isim vardı. Doçent Doktor Resul Kurt. Resul Kurt stüdyo konuğumuz ama bu sefer asgari ücret Temmuz'da ne olacak <laughs> diye değil. Ben yine kendisine de soracağım. Bu sefer farklı bir titriyle burada. AK Parti Adıyaman Milletvekili adayı kendisi. Hoş geldiniz Resul Hocam.
Merhaba, teşekkür ederiz.
Şimdi hep size biz asgari ücreti soruyorduk. Ben onu yine soracağım. İzleyicilerimize onu bir notunu şöyle bir iliştireyim, bilgisini vereyim. Ama bunun ötesinde yoğun da bir çalışmanız var. Milletvekili adayısınız Adıyaman'dan. Adıyaman tabii konum itibariyle bambaşka bir noktada. Gönlümüzde de zihnimizde de diğer deprem bölgesinden etkilenen iller gibi, illerimiz gibi çok büyük acılar yaşandı. Siz de bölgeden geldiniz. Önce şöyle bir başlayalım. Nasıl bir Adıyaman var şu an deprem bölgesinde? Durum nedir? Önce bize bir bunun tespitini yapar mısınız?
Tabii Adıyaman depremden en çok etkilenen illerimizden birisi. Ya birkaç ilimiz en ağır yıkımı, en ağır kaybı yaşadı. Adıyaman'ımızda bu anlamda ben rakam olarak söyleyeyim, toplam 205 bin bağımsız bölümümüz var. Yani 205 bin bağımsız bölümden ağır hasarlı olan 65 bin. Yani yıkılmış veya ağır hasarlı 65 bin bina. Bir de orta hasarlı dediğimiz 21.641 var. Dolayısıyla yaklaşık belki yarıya yakını yani %40-45'i ağır hasarlı veya orta hasarlı sınıfta. Şimdi hasarsız dediğimiz 27.478, yani aslında insanlarımızın psikolojik travması olmasa evinde hiçbir hasarı yok. Mühendisler gitmişler, bakmışlar, taşıyıcı sistemleri uygun, bina içerisinde hiçbir sıkıntı yok. 27 bin ailemiz kendi evlerine girebilecek durumda. Bir de az hasarlı dediğimiz işte boyası çatlamış, duvarında ufak çatlaklar oluşmuş ama binayla ilgili hiçbir sıkıntısı olmayan, iç tamiratı yapılıp içerisine girilebilecek olan da yaklaşık 90.233 yapı var. Demek ki Adıyaman'ın %40'a tekabül eden bir kısmı ağır ve orta hasarlı ve yıkılanların toplamı bu ciddi şekilde etkilenmiş.
Etkilenen nüfusun, hemşehrilerimizin büyük bir kısmı Adıyaman dışındaki şehirlere gitmek zorunda kalmış. İşte bu otellere gidenler var, yurtlarda kalanlar var, akrabalarının yanında kalanlar var, başka bir yere gidip ev tutanlar var. İnsanlarımız misafirhanede bir şekilde bu ağır kış şartlarını atlatacak bir formül bulmuş. Herkes, devletimiz sahip çıkmış. İnsanlarımızın o bölgeden, çünkü deprem olduğunda ben aşağı yukarı belki 20 güne yakın tamamen deprem bölgesindeydim.
Evet.
Yani işte Osmaniye'den Malatya'ya kadar birçok ilimizi gezdim, birçok ilimizde bulundum ve insanların orada olmasını gerektiren bir nedenleri yoksa o insanlarımızı sağlıklı bir ortama taşımamız gerekiyor. İşte bunu devletimiz çok hızlı yaptı. Depremin ilk anından itibaren hızlı bir şekilde çevredeki en sağlam, en rahat gidilebilecek noktalara ulaşımlarını sağlandı. Bakın devletimiz Adıyaman'a deprem olur olmaz geldi. Tuncay Sonel Ordu Valimiz, benim okul arkadaşım, sınıf arkadaşım, sabah 10'da Adıyaman'daydı. Adil Bakanımız sabah yine Adıyaman'daydı. Yani hatta bakanımız depreme, ikinci depreme Adıyaman'da bina içerisinde yakalandı. Yani devletimiz depremin ilk anlarından itibaren sahada ve gerekli koordinasyon ve önlemleri almakla meşgul. Depremle ilgili yıkılan binalardan ilk bir hafta biliyorsunuz ağırlıklı olarak hep insanlarımızı, canlarımızı kurtarmayla ilgilendi devletimiz.
Evet.
Cenazelerimizi aldık, topraklarımıza gömdük. Şimdi yasımızı tuttuk, artık ayağa kalkma zamanı. Adıyaman'ın tekrar ayağa kalkması için bakın bizim Adıyaman'da milletvekilimiz Yakup Taş, Allah rahmet eylesin, hayatını kaybetti.
Evet.
Belediye Başkanımız Süleyman Kılınç Hoca'nın 40'a yakın akrabası, birinci, ikinci derece akrabaları, Ahmet Aydın milletvekilimizin, Halil İbrahim Fırat milletvekilimizin, Fatih Toprak milletvekilimizin, yani kendi vekillerimizin, belediye başkanlarımızın birçoğunun ağır kayıpları var. Şimdi biz Adıyaman'da bir insana kaybın var mı veya bir yakınını kaybettin mi diye soramıyoruz. Herkesin bir kaybı var.
Kaybolmayan yok.
Hiç kimse yok. Herkesin bir kaybı var, bir acısı var ama yas 3 gündür acılarımızı yaşadık. Şimdi ayağa kalkıp Adıyaman'ı tekrar hayata döndürmemiz lazım.
Şunu da sorayım Resul Bey. Mesela Hatay özelinde duyuyorum. Dönüşlerin kısmen başladığından bahsediyor. Adıyaman'da da dönüş var mı?
Adıyaman'da da öyle. Tabii Adıyaman çok hareketli şu an.
Dönüşler?
Ben işte yaklaşık 20-25 gündür sürekli Adıyaman'dayım. Her gün daha da kalabalıklaşıyor. İnsanlarımız artık hem bağ bahçe işleri başladı.
Evet.
Bahçelerinde işlerini yapmak için geliyorlar. Hem de artık ticaret hayatı canlandı. Ufak hasarlı olanlar tamiratlarını yaptı. İş yerleri açılmaya başladı. Çünkü bir ay, iki ay önce iş yeri de yoktu. Hiçbir şey yoktu.
Şimdi fabrikalar çalışmaya başladı. İşte 2 gün önce ben Kahta'da organize sanayi ziyaret ettim. Orada fabrikalarımızı gezdim. Artık insanımız çalışmaya başladı. Çünkü eğer çalışmaya başlarsa o zembereği boşaltıyor, o zihni boşaltıyor. Ama çalışmıyorsa, oturuyorsa bir yerde hep kendisini kuruyor. O şunu diyoruz, yani acılar paylaştıkça azalır, mutluluklar, sevinçler paylaştıkça artar.
Hı hı. Hı hı.
Bizim bu anlamda Adıyaman'la ilgili bir takım beklentilerimiz var. Nedir? Mesela Adıyaman'da gezdiğimiz zaman Adıyaman'ın bir tütün sorunu var. Diyor ki bizim gittik oradaki üreticimiz, Adıyaman'ın en temel o coğrafyaya uygun ürün tütün.
Evet.
Gerçekten dünyanın en kaliteli tütün sağlığa zararlı, sigara sağlığa zararlı. Kesinlikle tüketilmemesi gerekiyor. Ama ya böyle de bir üretim var.
Evet.
Şimdi böyle de bir tüketim var. Dolayısıyla nasıl bir Rize için çay önemliyse, Ordu için bir fındık önemliyse, Adıyaman için de tütünün önemli olduğunu.
Hı hı.
Bununla ilgili tabii devletin de kendine göre beklentileri var. Biz vatandaşımızla, devletimizle bir şekilde bu tütünün nasıl orta bir yolla, ortak akılla, yani mesela tütünün bir yerden bir yere taşınması biraz sıkıntı yaşanan bir konu.
Ne talep ediyorlar tütüne dair Adıyamanlar? Hı hı.
Şimdi üretici diyor ki ben Adıyaman'da tütün ektim, bu tütünümü Adana'ya, Mersin'e veyahut da İstanbul'a götürüp satmak istiyorum diyor ama bununla ilgili işte kooperatifleşme aslında bizim coğrafyamız için en uygun düzenleme bu kooperatifler kurulmuş ama vatandaşımızın kooperatif bilinci veyahut da bu konudaki beklentileri karşılamadığından dolayı çok bir yol alınamamış.
Hı hı.
Şimdi hem kooperatifleri canlandırmamız lazım hem de vatandaşlarımızın beklentilerini tütünle ilgili, bu ne olabilir? Bir tütün borsası olabilir veyahut da tütünün üreticisi belli 200 kilo 300 kilodur. Yani öyle büyük bir dönüm 500 metrekare veya bir dönüm iki dönümden bir tütün üretiyor.
Hı hı.
O bir dönümden ürettiği ürünle, tütünle de bir yıl geçiniyor bu aileler.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi buna göre bir devletin vergilendirme altyapısı kurulur. Buna göre bir karneye bağlanır. Buna göre bir üretici karnesi sağlanıp 300 kilo bir çözüm bulunabilir. Yani bunu biz sahada çok net bir talep olarak alıyoruz.
Yani siz diyorsunuz ki ben bir aday olarak bu konuda Adıyamanlı'nın tütün konusunda talebi var ama devletin de belirli bir kuralları var.
Tabii tabii tabii.
Ben burada bir köprü olup bu sorunu çözüp evet.
Tabii. Bu her iki tabii. Ben bürokrasiyi tanıyorum, iş dünyasını tanıyorum, devletin adabını, terbiyesini almış bir insanım.
Hı hı.
Dolayısıyla partimizde MKYK üyesiyim.
Hı hı.
Yani Adıyaman'ın tütünle ilgili bir beklentisi var. Sanayicilerimiz var, işsizlik var.
Hı hı.
Özellikle yıkılan iş yerlerinden dolayı işsiz sayımız Fazla. Adıyaman'ımıza tekrar dönüşler başladığı için işte organize sanayi bölgesinde iş arayanlarla işçi arayanları bir araya getirip bir ortak noktada buluşturmak istiyoruz.
Hı hı.
Adıyaman hem turizm hem tarih, mesela turizm dediğimiz zaman bizim Adıyaman'ın biliyorsunuz bir inanç turizmi var.
Evet, evet.
Bir de doğal ve kültürel zenginlikleri çok fazla olan bir şehir. Kadim bir şehir. Adıyaman Anadolu irfanının medeniyetin beşiği gerçekten. Mesela dünyada belki en eski mağaralardaki çizimler Adıyaman'da. 42 bin yıllık Palanlı Mağarası, dağ keçileri. 2 gün önce benim fotoğrafladığım bir dağ köyünde fotoğrafını çektiğim dağ keçilerine benzer 42 bin yıl önce mağaraya resmedilmiş. Bir kısmı tahrip olmuş, koruyamamışız belki ama sonuçta Palanlı bölgesi depremden Adıyaman'ın en çok etkilenen yerlerinden birisi. Bir köy. Hani belki köyün %80-90'ı tamamen yıkılmış.
Hı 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 hı.
Dağ yıkılır mı depremde? Dağın yarıldığını ben gördüm. Yani geçtiğimiz yerde dağı yarmış, patlatmış yani.
Evet.
Şimdi Adıyaman'da Gölbaşı, Besni, Adıyaman merkez, merkeze bağlı köyler, Çelikhan, Çelikhan köyleri, Gölbaşı, Besni'nin köyleri ciddi şekilde etkilenmiş. Kahta, Sincik, Tut ve Adıyaman'ın kadim yerleri mesela 2000 yıllık işte Karakuş bizim tümülüsündeki heykellerimiz veyahut da Adıyaman'ın merkezindeki camimiz Ulu Cami en çok etkilenen noktalar olarak karşımıza çıkıyor.
Hı hı.
Şimdi bizim Adıyaman'ı ayağa kaldırmak için hem turizmi öne çıkarmamız lazım, hem tarihini öne çıkarmamız lazım, hem de coğrafyasına.
Hı hı.
Ya ben hayran kaldım. Ben 60'a yakın dağ köyünü gezdim. İnanın bu kadar güzel bir dağ köylerimiz olduğunu bilmiyordum. Hayran kaldım. Şimdi buraları turizme, kanyonlar var. Muhteşem kanyonlar.
Hı hı.
Yani bizim Karadeniz'deki o muhteşem doğanın aynısını orada da tanıtmamız lazım. Turizmi canlandırmamız lazım. Bizim Adıyaman'da tarım çok önemli.
Evet.
Tarıma dayalı sanayi geliştirmemiz lazım. İşte Koç Ali Barajı yapılıyor. İşte Atatürk Barajı var ama Atatürk Barajı'nın toprakların tamamı Adıyaman'a ait.
Hı hı.
Ama Adıyaman çok fazla faydalanamıyor. Adıyaman Atatürk Barajı'ndan yeterince faydalanamıyor. Şimdi Koç Ali Barajı yapılıyor. Koç Ali Barajı'yla birlikte çok büyük arazilerimiz sulanma imkanına sahip olacak. Bu da bizim için Adıyaman'a ciddi bir gelir sağlama imkanı sağlayacak.
Hı hı. Hı hı. Peki şimdi seçim çalışmalarını yapıyorsunuz. Bu arada Adıyaman'dan 5 milletvekili çıkıyor. 2018 seçimlerinde 4 milletvekili AK Parti'den, AK Parti kazanmış.
Doğru. Doğru.
Bir milletvekili de yanlış hatırlamıyorsam CHP'ydi.
CHP doğru.
Şimdi muhalefete baktığımız zaman deprem kaynaklı olarak aslında depremin etkilediği illerde bir oy kaybı olmasına dair bir politikaları vardı. Böyle bir beklentileri vardı. Siz halkla da bir araya geliyorsunuz. Çalışmalar bu anlamda nasıl gidiyor? Yani insanların Adıyaman sizi nasıl karşıladı?
Doğru. Yani şimdi ben İstanbul'da siyaset yaptım. Ankara'da siyaset yapıyorum. MKYK üyesiyim. 2 dönem İstanbul'dan milletvekili adayı oldum ama ben Adıyamanlıyım. Yani ilkokulu Adıyaman'da okumuşum, ortaokulu, liseyi Adıyaman'da okumuşum. Her sene 2 sefer, 3 sefer gitmişim memleketime. Sokaklarında gezdiğim, büyüdüğüm, oyun oynadığım yerlerde. Şimdi milletvekili adayı olarak gidiyorum. Ailem, kardeşlerim, annem, babam, herkes benim, bütün ailem Adıyaman'da yerleşik. Tabii insanlar hani acaba bu Adıyamanlı mı diye düşünebilir ama sonuç itibariyle biz Adıyamanlıyız. İşte HDP'nin adayı Tokat'tan gelmiş mesela. HDP'nin adayı Tokat'tan gelen bir İstanbul milletvekili ama Adıyaman'dan birinci sıra adayı. Şimdi CHP'nin kendine göre bir listesi var. CHP'nin listesi çok kozmopolit bir liste. Yani şimdi hiç birbirinden hoşlanmayan tabana hitap ediyor. Şimdi ben gidiyorum mesela diyelim bir hemşehrilerimiz diyor ki ya ben o adaya şundan vermem. Şu partinin adayı o diyor. Öbürü diyor bu partinin adayı. Ama bizde öyle bir şey yok. Bizim hem eski milletvekillerimiz Ahmet Aydın Bey, hem Halil İbrahim Fırat Bey, hem belediye başkanımız Süleyman Kılınç Bey, hem Fatih Toprak Bey yurt dışı SKM'lere baktığı için o Adıyaman'la çok ilgilenemiyor. Ama bunun ötesinde de il teşkilatlarımız, belediye başkanlarımız ve mevcut milletvekili adaylarımız. Yani şu an 5 milletvekili adayız. Hem bizim İshak Şan hocamız çok iyi bir doktor, tıp hekimi. Hem Mustafa Alkayış avukat, lokalde çok iyi bir siyasetçi, çok tecrübeli bir siyasetçi. Hüseyin Bey, Hüseyin Özan Bey Besni bölgesinde çok tanınan, Türkiye'nin büyük gruplarından birinin genel müdürlüğünü yapan bir arkadaşımız. Yine Ziya Polat Bey de Orman Bölge Müdürlüğü yapmış. Adıyaman'da özellikle köylüyle, kırsal alanlarla çok iyi irtibatı olan bir dostumuz, kardeşimiz. Şu an çok uyumlu bir çalışma var. Yani bütün başka partilerde olduğu gibi bir efendime söyleyeyim yapaylık yok. Hep samimiyet var. Şimdi CHP'nin bir adayı öbür adayının yanına gitmiyor. Öbür adayı da öbürünün yanına gitmiyor. Hepsi farklı partilerden, farklı sosyolojik tabanlardan geldiği için sosyolojik tabanlar birbirini sorguluyor.
Aynı şey diğer partiler için de geçerli ama biz de son derece uyumlu çalışan, bakın depremde 40 akrabasını kaybetmiş belediye başkanımız.
Peki.
40 akrabasını, o da depremzede ama ikinci günden itibaren sahada çalışmış. Bugün de halen bizimle sahada çalışıyor. Seçimlerde çok iddialıyız. Bu sefer Adıyaman'da tarih yazacağız. Hep öyle söylüyoruz. 5-0 ilk defa 5-0 alacak kadar 5-0'a yakınız.
Peki 12 gün kaldı. Bakalım.
12 gün kaldı.
Çok da bir süre kalmadı aslında. Göz açıp kapayıncaya kadar geçiyor.
Doğru, doğru.
Az önce izleyicilerimize verdiğim sözü tutmam lazım şimdi Resul Bey.
Kesinlikle.
Ve dediğim gibi hep asgari ücret ne olacak, vergiler ne olacak diye sizinle konuşurduk. Birincisi bugün bile 1 Mayıs işçinin bayramı, emek ve dayanışma günü.
Tabii.
Asgari ücret ve emekliye zam olacak mı? Temmuz ayı işaret ediliyordu mesela. Temmuz ayı için bakanın da bugün açıklaması vardı. Öngörünüz nedir? Cumhurbaşkanı da az önce Kemal Kılıçdaroğlu'nu eleştirdi. Asgari ücreti vergi dışı bırakacağına dair Kılıçdaroğlu'nun sözleri vardı. 1,5 yıl oldu biz bunu yapalı diyor.
Valla Sayın Cumhurbaşkanımız doğru söylüyor.
Ben buradan bir 4 dakika vereyim size.
Evet.
Buyurun.
Şimdi Kemal Kılıçdaroğlu aslında hiçbir şeyin uzmanı değil. Ama kendisini ben vergi uzmanıyım diye topluma tanıtıyor. Ya vergi uzmanı ama bunun gibi vergi dahil her konuda maalesef birbiriyle uyuşmayan ya gerçeklerle bağdaşmayan tutarsız bilgiler veren. Bakın 1,5 yıl önce 2022 yılı Ocak ayından geçerli olmak üzere asgari ücrete kadar olan tüm gelirlerden, yani sadece işçi değil memurdan da vergi alınmıyor. Bu 2022'den beri uygulanıyor. Ama haberi yok. Olabilir mi? Şimdi siz vergi uzmanı olacaksınız. Haberiniz yok. Şimdi diyor ki biz Adıyaman özelinde söylüyorum, depremzedelere konutları ücretsiz vereceğiz. Ya kardeşim sen CHP Genel Başkanısın. Senin 9-10 tane büyükşehir belediyen var. İzmir'de 2 yıl önce deprem oldu. Tek bir tane baraka yapabildin mi? Bırak 2000 deprem konutunu, bir baraka yapamadın. Traktör vereceğiz dedi bir önceki seçimde. Her köylüye bir traktör. Bırakın traktörü, traktörün maketini veremedi. Ve pişkin pişkin Özgür Özel dedi ki, efendim dedi biz bu seçimlerde böyle söyleriz dedi. Bu seçim yalanıdır gibi bir şey söyledi. Bunların hepsi boş. Evet, haberi yok. Ne vaat verdiğinden haberi yok. Hafızası 7 dakika. Yani 7 dakika önce söylediğiyle 7 dakika sonra söylediği birbirine uyumsuz olabilir. Yani bizim insanların, bakın Adıyaman'a 3. kez gelecek. Bir hafta, 2 hafta içerisinde 3. kez Adıyaman'a gelecek. 2 kere geldi. Şimdi Adıyaman'ın karıştırmaya ihtiyacı yok. Adıyaman'a 80 yaşında 2 kere gelmeyen bir insan 2 haftada 3 kere niye gelsin?
Adıyaman'ın her geldiğinde bakın bir önceki gelişinde de bizim Adıyaman'ımızı karalayıcı, Adıyaman'ımızı, hemşehrilerimizi, vatandaşlarımızı üzen beyanatlar oldu. Kesinlikle Adıyaman vatansever, Adıyaman misafirperver, Anadolu irfanının beşiği dediğimiz bir şehrimiz. Misafirler başımızın tacı.
Son bir dakikamız.
Karıştırmaya gerek yok. Emeklilerin en düşük maaşını 7500 lira, asgari ücreti 8500 lira yaptık mı? Yaptık. Şimdi Cumhurbaşkanımız diyor ki Temmuz geldiğinde 7500 lira en düşük emekli maaşı alanların üzerindeki, yani bunun üzerindeki maaşı olanlara da hem enflasyon farkını hem refah payını vereceğiz. Bu şu demek, emeklimizin cebine daha fazla para girecek. 1100 lira olan bayram ikramiyesi 2000 liraya çıktı. Asgari ücret dolar bazında 20 yıl önceki asgari ücret, yani AK Parti hükümetlerinden önce 100 dolarlık bir asgari ücret bugün 430-440 dolar bandına gelmiş durumda. Asgari ücrette bir artış olduğunda aynı şekilde enflasyon ve beklentiler de dikkate alınarak yeniden Temmuz ayında artmış olacak.
Peki, çok teşekkür ediyoruz.
Evet, ben teşekkür ederim.
Yayınımıza katıldığınız için size kolaylıklar diliyoruz.
Çok sağ olun. Teşekkür ederiz.
12 gün biz seçmen için az ama adaylar için çok uzun bir süre. Başarılar diliyoruz size.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
AK Parti Adıyaman Milletvekili adayı Doçent Doktor Resul Kurt yayın konuğumuzdu. Kendisine teşekkür edip uğurlayalım. Biz ikinci saate bir virgül koyalım ama saat başı buradayız, bekliyoruz.